7 kişi, 8 kişi olduğumuzda 2 imposter yapacağım.
Bir hasta olduk ya.
Efendim Alperen?
Hasta oldum gene.
Öpeyim mi?
Öp bakayım bir.
Geliyor musun oyuna? Ay hoştu lan. Twitch 3 gündür her yayın açtığımda bir 5 kişi tükürüp geri çekiyor böyle. Bak yine gittiler, görüyor musun? 2 saniye önce 5, bak şimdi 4 oldu. Zırt pırt değişiyor böyle sayı. Senin 3 kelimenden biri küfür lan.
Abi ne yapayım koyayım?
<laughs>
Alışkanlık.
O safe kanka.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Görevler görünür mü? Yalnız yanımda bekleyen safe değil o zaman.
Görünüyor, ben görüyorum.
Geçmiş olsun, hadi bakayım.
Yüce Soy.
Tamam abi öyle.
Oğlum bu map'i niye açtın oğlum, ben bunu bilmiyorum ya.
Ben biliyorum da abi bir tek yürüme hızını fazlalaştırsaydın oğlum bu ne?
Aha buraya nereden geldin? Ha şuradanmış.
Bunu ne nereden geliyor?
Abi,
Ölenler görevini yapsınlar bu arada.
Ölen var mı ki oğlum?
Ölenler görevini yapsın.
ölen yok hocam. Ben de
Vefat edenlere Allah uzun ömürler versin.
bitirmişti.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Burada değilim lan.
Vefat edenlere Allah uzun ömürler versin.
Geliyoruz reaktöre, bekle.
Salim HB.
Beni beni almadın. Beni al.
Ben Selim mi dedim? Ha, Salim, kusura bakma.
Burada iyi ki görevim varmış.
Ben de diyorum niye Salim yazıyorsun?
Necati abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Artık Necati abi senin yanına takılıyor.
Ben görevlerimi bitirdim.
İnşallah.
Şimdi de bitiyor hemen. Son bir görevim kaldı.
Normalde burada konuşmamız lazım da işte.
Olsun.
Olsun. Bu şey kuru fasulye roundu.
Nasıl?
VP bir şey olmaz.
Ben dün akşam kulüpte tuvalette çıkıyorum.
Evet. Arkadaşlar aptalın biri beni öldürdü.
Emir kardeşim ölebilir misin lütfen? Hem vent attın hem adamı öldürdün.
Self report.
Evet, ne ya bir git ya. 3 kişi gidiyorduk kafeteryaya.
Self report.
3 kişi
Ya yürü git.
Aynı anda gidiyorum.
kafeteryaya gidiyorduk.
Bırak palavrayı.
Sen bırak.
Üstüne vent attın aga.
Bırak palavrayı.
Vent attın üstüne kanka öldürdün. <laughs> Ve ben bunu geldim gördüm yani.
Oo kanka.
Necati abi.
Vent atıp mı öldürdü?
Self report attı bu arada.
Vent atıp mı öldürdü bir?
Hocam. Hocam ben hocam
Öldürdü. Sonra vent attı ve
Aa,
Self report.
Erays'ı seçtim.
Suçu Erainss'e atma. Erainss'le alakası yok. Sen küfür etmişsin.
Abi onu geliyorum ona.
Onlar şimdi discussion time'ı kapat. Discussion time'ı sıfır yap.
Başlattım bile.
Aa, neyse.
Allah belanı.
Bir tur daha ayar yaparız. Hadi bakalım. Arkadaşlar yayından ghostlayan
Ne hadi artık.
Banlıyorum.
Yayından ghostlayan nedir? Dur bir bulacağım ben.
Top olsun.
Ne olduğunu bulacağım yayından ghostlayanın ne olduğunu. Bekleyin.
Top olsun.
Bunu lan.
Yalan. Oha. Oğlum görevi ben az fazlalaştır dedim oğlum.
<laughs> Evet neyse. Oğlum harbiden her yer görev dolmuş.
<laughs>
Görevlere bakıyorum, her yerde bir görev var. İp.
Aa.
Medbay'deyim.
Enes niye?
Aa mı? Nerede bu?
Çok oldu oğlum bak.
Aa.
Ya bu nedir?
Aa.
Oğlum daha yeni geldim, hemen birisi ölü kalmış.
Şimdi Emir'i kesmişler.
Nerede gördün abi? Nerede buldun?
Zaten ben bulurken hepiniz neredeyse odadaydınız.
Tamam,
Şimdi elektrikler kesildi. Zaten koridordan yukarı doğru çıktım.
Herkes elektriğe geliyordu.
En erken de ben gittim zaten.
İşte.
İçeride elektriği açarken biraz bekledim. Hani biri gelir falan şey yapar diye. Tuşu iki tuş kapalıydı. Birini açtım, bekliyordum böyle. Neyse dedim, çok uzun bekledim. Açayım dedim. Açtım. Aşağı doğru gittim. Kili gördüm. Zaten siz de o sırada odaya girdiniz. Kimin aldığını göremedim. Elektrik kesildi.
O zaman skip veriyoruz.
Başka bir şey demek isteyen var mı infosu olan?
Yok.
Neyse geçelim. Bu arada geçen map dip dibe geziyordunuz.
Birazdan açarız onu.
En azından bir kill alayım dedim. Chat'e yazıyorum gelmiyoruz size oyuncuda. Ha bak, bakmadığımızdandır. Ya da evet öldüğündendir, doğru.
Düğmeye basayım mı? Düğmeye basayım.
Oğlum bu arada odayı baştan kuralım. Yeni bir şey açalım lan. Şey bizim haritayı açalım. Ben bu haritayı bilmiyorum.
Tamam mı ayarlı?
Bu harita çok garip.
Kim gidiyor elektriğe?
Ben şu an bir dakika.
Aha bo. Sen ne koyayım?
Teşekkürler.
Tamam Emre. Enes öldü zaten, onu biliyoruz. Enes demiş, Furkan öldü.
Birisinin öldüğünü gördüm. Limberhill birisinin öldüğünü görmüş. Nerede gördün? Şeyde mi?
Hile değil.
Emir'den önce Furkan ölmüş. Emir yokken.
Bu map'te kalp atışı tarzı bir harita mı var? Bu hani gösteren vardı ya birilerinin.
Var. Var var.
He.
Kimin kalp atışı, kimin öldüğünü falan gösteren var. Ben bu imposter mı engineer?
Gören var mı?
Yok. Gene skip.
Arkadaşlar şu elektriğe biraz hızlı gelin ya. Hep ben çözüyorum, olmuyor. Tipi verdim ben.
Tamam gelirim.
4 kişi kaldık. Hangimiz oğlum?
Ya bak, bir kişi bir şey yanlış oku.
Necati abi veyahut da ne bileyim.
Neden ben mesela şimdi?
Mükemmel oynuyor ki. Şu an ya rastgele attım Necati abi veyahut da ne bileyim diğerleri çok şey.
Oğlum
O kadar safe oynuyor ki ben dedim ne oluyor?
ben bu map'i bilmiyorum yani. Yani bu map'te mükemmel mükemmel oynama ihtimalim yok benim.
Kaya çocukla takılacağım. Korkuyorum. Çocuk sal beni. Gel beraber takılak.
O ne oğlum?
Korkuyorum.
Sonra beni öldürdü mi? Hadi yürü.
Şöyle yukarı çıkayım, görevimi yapayım.
Nerede varsın? Lan! Aa hayır! Lan!
Kara çocuk.
Oha! Oğlum harbiden şu rolleri kapatın ya. Adam benim şeklime dönüşüp kesti ya. <laughs> Böyle bir rol mü varmış?
Aynen evet, aynen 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 aynen. Evet evet aynen.
Oğlum
Abi öyle bir rol olduğunu sanıyorum da o imposter yapabiliyor. Başkası yapamıyor.
tamam adama diyorum işte bana dönüşüp kesti adam.
Evet.
Bilmiyorum.
Aynen Necati evet.
O ne
Kim verdin oğlum?
İnandım inandım bravo inandım.
oğlum ya?
Çok başarılı bir şeydi.
Oğlum sen niye böyle bir şey dedin ki şimdi?
Benim şeyime mi kaldı lan bu? Bir dakika.
Zaten ben imposter yaptı dedim. Ben yaptım demedim ki.
Imposter yaptı.
Bak kafamı
Kaan benim
Imposter sensen abi.
bak
Sen report yaptıysan.
bak bir dakika.
oğlum ben şöyle bir info verdim. Kara çocuk dedim. Benim şeklime dönüşüp kesmiş adamı dedim. Sen de dedin ki onu sadece imposter yapabiliyor. Ben farklı bir şey
Hayır.
Kurguladıysan, hayır bunu sen kurguladıysan ondan bahsediyorum.
demedim ki zaten.
Kurguyu sen yaptıysan ondan bahsediyorum.
İlk başta bunu demedin ama işte bunu sadece imposter yapabiliyor dedim.
Bir dakika ben şey açtım.
Bilmiyorum.
Ben farklı bir şey demedim onu diyorum. Anlamadım yani demek istediğini anlamadım.
Ben dönüşme şeyini açtım.
Ben anlatamadım.
Ben dönüşme şeyini açtım.
Ne yaptığımı öğrendim. Bir şüphelendim, bir şüphelendim.
Sen şüphelenmedin. Senin kafan karıştı.
Kafam kayıyor. Ben rastgele binemedim. Kaç hocam benim notlarım. Sayıyorum böyle. Parmaklarımla. Bu, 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 bu.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık.
Şansa gittin abi bu arada. Kazanırdın da şansa gittin.
Şansa gittim biliyorum ama söylediğinin bir mantığı yok çünkü yani. Benimkiyle alakası olan bir şey değil.
<laughs> Ben de farkındayım. Bir dursanıza ben rengimi değiştireceğim.
Ayıp lan o. Bir daha ortağını kesme.
Bir dakika.
O, ben unutmuşum onu. O öküz öldü, ortaklık bozuldu, yapacak bir şey yok.
Zaten gelen yok. Başlat.
Yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz. Sen?
Tüm odaları gezdirdiniz. İyi bir güzel tur oldu.
O kadar aşağı girmişsin ki ben ekranda seni bulana kadar yukarı kaydıra kaydıra aldım tek tek.
<laughs> Hoş buldum.
Gel lan, ben isimden tanımadım.
Bu ne lan?
İsim demişim, nickten tanımadım.
Ya tam
Bu arada şey
Yapmazsın böyle bir şey de ya.
Necati abi. Niye başındaydın?
Evet. Neyin başındaydın lan?
Öldünün.
mezar kazıyor galiba.
Oğlum elektrik kesik, ben ölü görmedim.
Abi bırak.
Yalan söyleme lan, ne elektrik kesti?
Dibinden geçtin.
Elektrik kesik diyorum, ölü görmedim.
Dibindeydin abi. Beni görünce hareket ettin.
Oğlum görmedim, ölüm ölü görmedim lan, elektrik kesikti.
Birisi farklı galiba.
Ya ben nasıl gördüm?
Belki imposter olduğun içindir.
Abi bir şey soracağım sana.
<laughs>
He.
Saatte şu olmuyor mu sende?
Adem'in önündeydi bu arada.
Ünlem çıkmıyor mu ceset var diye?
Oğlum yaklaşmadım ben işte, herhangi bir şey çıkmadı. Ben hiçbir şey görmedim.
Hayır, yaklaşman ki fark etmiyor. Işıklar kesik olsa da olur. Her türlü çıkıyor ünlem.
Tamam bak cesedin yanına yaklaşman gerekiyor ki ünlem çıksın.
Ünlemi görmedin mi sen?
Yaklaşmadım diyorum, herhangi bir şey görmedim. Ekranıma da çıkmadı, ünlem de çıkmadı.
Cesedin üstündeymişsin abi.
Değildim işte, onu diyorum ben de ama.
Üstündeydin.
Al.
Kardeşim bir analiz yapayım, bir analiz yapayım.
Abi üstündeydin.
Allah Allah.
Necati abi.
Necati ne zaman imposter olsa elektrikleri kesip kill alıyor. O yüzden yine elektrik kill alındığına göre.
Ya yalan atma amına koyayım. İki round oynadık Alperen, saçmalama ya.
Evet.
İki round oynadık ya.
Bir dakika.
Bilemiyorum kardeşim.
Birinci roundda öyle bir şey olmuştu.
Bir analiz
Vallahi hacı senin analizin tek nokta kim, ben geçen yayında hiçbir şekilde elektrik kesip kill almadım.
Ama
Geçen yayın kardeşim.
Çünkü ben Amına koyayım, bu yayında genelleme yapamazsın ki o zaman.
Geçen yayın beni alakadar etmez.
Oğlum bak sizden gerçekten rica ediyorum.
Kardeşim yayınla ne alakası var? Ben yayın mı dedim?
Şu oylamayı biraz mantıklı yapın.
Oğlum ben yayın demedim, sen yayın diyorsun.
Oğlum ben yayın dışında Among Us oynamıyorum ki. Allah Allah.
Ne yapayım kanka yani? Ben yayınla alakası yok benim için.
Ben koyacağım ya.
Bir daha böyle salak salak oy vermeyin, yemin ediyorum size nah bir daha Among Us yayın. Adam ben diye analiz yapacağım diyor. İki kişi çat diye oy basıyor. La bir dur koyayım ya.
Oğlum harbi durun ya.
E abi zaten belli.
Sakin ol.
Ya ne belli koyayım, hiçbir kanıt yok ya. La çıldıracağım, bir tane mantıklı oy verilmiyor gerçekten. Beni kili alırken gören tek kişi var. Kanıt yok.
Ben.
Herkes çat diye oyu veriyor amına koyayım. Bir durun. Daha 4 kişi canlı, 5 kişi canlı amına koyayım. Bir durun ya.
Zırva.
Sakin ya. Adam bu kadar da öldürmeyi oynamazsın.
Dın dırırın dırırırırırırın. Cahil dın dırırın dırırırırırın.
Evet, olay
Zırva dın dırırın.
Bakın rica ediyorum, cidden mantıklı oylar verin. Biri şu dediği an direkt basıyorsunuz oyu.
Bu arada Necat abi iki kere impostor oldu.
Veriyor.
İkisinde de böyle bir vakaya denk geldi.
Necati abi niye başında bekliyordun?
Osman
Oğlum beklemiyordum. Yeni aldım ben onu. Yeni. Aldım çıktın içeriden zaten.
Bir dakika,
Ya bu arada ben telefondan oynuyorum da dokunmatiği gidebiliyor hani birdenbire durursam.
Tamam,
Sıkıntı yok kanka. Ben de bazen klavyeye basmayı unutuyorum.
Birdenbire durursan asarız seni, merak etme.
Görevleri bitirin, dünyaya geri döneceğiz.
Şu an dünyaya gitmiyoruz ki.
Imposter. Gittiğimiz yeri bilmiyor.
Dünyaya gitmiyoruz ki biz şu an Mars'a gidiyoruz.
Mars'a gitmiyoruz. Biz şu an gidiyoruz.
Bunlardan tek bir şarkı var. Osman Aga diye bir şarkı.
Sende bir şey var.
Ara sıra gidiyor öyle bakma.
Emir, Emir, Emir. Hop, hop. Emir bir anda kayboldu. Bana mı geldi?
Işınlanıyor bazen ya, sorun yok.
Aa!
Evet.
Neredeydi?
Şey,
Evet, İngilizceniz nasıl?
Navigatör.
Bir bilmiyor.
Şey, geminin evet,
Navigasyon. Bu rota verme.
Kokpiti diyor.
orada buldum. Zaten oraya gittiğini ben görmüştüm. Ama orada kim başka kim olduğunu bilmiyordum.
Oradan önce ne yaptın sen?
Görmüştüm, onun bacağını görmüştüm. Sonrasında
Yok yok, sen cesedi bulmadan hemen önce ne yapıyordun?
Şeye gidiyordum. Görevimin yerine gidiyordum.
Görevin Oğlum cesedi bulmadan hemen önce ne yaptın?
He. Elektrikten gittim galiba. Hiç hatırlamıyorum.
Ne elektriği ama? <laughs>
Necati abi ben gördüm bak.
Abi ne olur beni durun gerçekten çıldıracağım ya.
Necati abi.
Ramazan, kili bulmadan hemen önce ne yaptın?
He.
Neredeydin? Ne yaptın? Ne ettin lan?
He, elektrikten.
Lan elektriğini elektrik oyunun başındaydın. Neredeydin? Kili bulmadan hemen önce ya. <laughs> Allah'ım çıldıracağım.
He.
Ya s**eceğim, atın beni Allah için atın ya. Vallahi yeter ya. Ya kili bulmadan önce neredeydin diyorum, elektrik diyor. Oğlum elektriği oyunun başında gittik biz. Kili bulmadan hemen önce yaptığın son şeyi söyleyeceksin bana ya.
Ha şimdi.
Ya söyleme, geçti geçti, söyleme artık. Koyacağım oyununu ya gerçekten ya.
Şöyle.
Evet.
Anlatamadı.
Adam deli.
Anlamadı.
Adamı niye attınız?
Necati abi anlattı adam. Oğlum kendi istedi.
Ya canı istedi.
Kendi istedi oğlum. Bizim suçumuz yok.
Ben kapatıyorum mikrofonu, oynayayım, ben görevleri yapacağım, hadi bay bay. Abi çıldıracağım amına koyayım ya, hani karışık bir şey de söylemiyorum ki. Kili almadan önce neredeydin diyorum ya. Allah Allah. Ulan sinir olmamak için CS girmeyeyim diyorum takım arkadaşlarım. Saçma sapan insanlar geliyor diye. Among Us'ta bile beni sinirlendirmeye başarıyorlar.
Oldu.
Ne oldu?
Hiç ölü var mı diye bastım. Bir de şey kill doğamı sıfırlansın diye.
Baby Yoda önceden ölmüştü zaten. Onda sıkıntı yok. Notre
Skip verelim ya.
Imposter'ı kitlemek için yaptın değil mi bunu?
Not derim.
Evet. Imposter biraz kafayı yesin ki şey olsun. Kill doğamı sıfırlansın.
Arkadaşlar benim nickim Notre Dame diye okunuyor.
Notre Dame değil. Notre Dame.
Abi ben Kaan'la dalga geçmek için demiştim.
Oğlum az önceki oyunda olan şuydu.
Evet evet.
Ben kameradaydım. Kill'i gördüm ben. Hani kill yatıyor şeyin önünde. Ama kimin öldürdüğünü görmedim. Öldürmüş geçmiş adam. Ben de hani belki bir ipucu bulurum. Biri önünden kill'i reportlamadan geçer diye bakıyorum. Kaan geldi. Orada bir tane görev yaptı. Sonra kill'i reportladı. Kaan'a yaptığı görevi sormaya çalışıyorum. Bakalım doğru mu söylüyor diye.
Değil.
Çocuk elektrikteydim diyor.
Şeye. Kara çocuğa.
Şey Ramazan işte. Kafam benim karışıyor, sizin isimleri karıştırıyorum.
Oy. Aa kaybettim.
Ramazan'a.
Ne oldu lan?
Şeyi görmedim. Şey, görevden kazandınız.
Oyun. Aa,
Adama orada oksijenin önünde bir görev yaptı bu, tamam mı? Onu soruyorum. Elektrikteydim diyor. <laughs> Allah'ım çıldırırsın ya.
abi seni sonsuz şey yaptık. Huzura kavuşturduk seni. Sen merak etme.
Valla ben huzuru buldum ya. Yanında bir su içtim. Sakinledim geldim. Başlat oyunu. <laughs> Ramazan bak gerçekten çok karışık bir cümle söylemiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bunu genelde oyun içinde hani ben imposter'ı cidden bulmaya çalışırken de yapıyorsun. Kafam karışıyor infolarınızla. Oğlum
Cesedi bulmadan önce ne yaptın?
sen hani kill reportlamadan önce oksijenin önünde bir görev yaptın ya. Onu soruyorum ben sana.
Evet.
Bak diyorum ki cesedi reportlamadan hemen önce ne yaptım diyorum. Ne yaptın diyorum. Sen ben elektrikteydim.
Hatırlamıyorum.
Oğlum o zaman hatırlamıyorum de. Bana niye elektrikteydim diyorsun?
Ya kafada
Sen elektrikten sonra admine falan gittin yani. Ben gördüm onların hepsini kameradan.
Ya kanka
Ben tattım.
Biraz iftira gibi geldi Kaan bence.
Ya kanka. Ben kafeteryadan önceden bak biz kaçtık
Bu tabir bana biraz abartılı gibi geldi.
Üçümüzdük tamam mı?
ya. Bir dakika bir dakika.
Kara çocuk yok.
Kendimi savunayım. Bir dakika kendimi savunayım. Yani orada bir dakika var ya. Yani orada yani elektrikte kovalamacı oynuyorduk ya. Kameranın oralarda. Ben oradan gittim direkt.
Hı.
Metba'ya girdim. Orada süresi az kalmıştı. Onu bekliyordum. Onu yaptım sonra çıkacaktım tam.
Bak.
Gitti koşarak düğmeye bastı. Bilmiyorum neden bastı.
Söylüyorum.
Yok kanka düşünebilirsin sana bir şey diyemem. Ama Emir değil cidden.
Fikrimi söyledim ne o kadar.
Emir kendini tarattı orada.
Bir de kaç falan diyordu.
Animasyonu görev yaptı.
Belki
Tamam Emir tarattı kanka. Ben oradaydım. Vent attığını gördüm birinin. Karanlık diye bir tık böyle görev yaptıktan sonra hafif kenardan gözüküyor ya biri.
Şu tartışmayı bende de yapmalarını istiyorum.
Ben senin rengini gördüm.
Şu tartışmayı.
Kırmızıya yakın değil diye böyle griye şey senin tonlarına yakın bir renkti kanka.
Yok kanka ben orada bilgisayarın başındaydım.
Söylüyorum ben senden şüphelendiğim için sana verdim.
O zaman ben sana <laughs> verdim.
bir.
Ben Kaan'a veriyorum aga.
Ne diyorum?
Biraz kuru iftira gibi geldi.
İftira değil oğlum.
Ben Libla'yı verdim.
Değil.
Ha, berabere. Tamam.
2-2. Tamam.
2-2 güzel. Info yok zaten adamın kalı ya. İftiralar var.
Tamam.
Suçlama. İftira değil suçlama.
Tamam devam devam. Hiçbir şey yok tamam.
Okey.
Yayıncı fokus bu.
Nereye gidecek?
Adama bak iftira şeyiyle kavramıyla suçlama kavramının farkını tartışıyor burada.
Boş ver sen nereye gideceğini. Hadi bay bay. Hop.
Bendeyken elektriği
Hop.
Lan ne yapıyorsun hop hop.
kesti atın bunu falan diye atıyorlardı beni.
Oğlum.
Kandırmaya çalışıyorum ben.
Bir ses seni suçluyorum.
Ben Kaan'dan şüpheliyim. Medbay'dim diyor adam direkt yani girip çıkmış.
Ben de yani şey oradan oraya ışınlanmaz zaten 5 dakika.
Ramazan, Ramazan boşu kes ver Kaan'a oyu.
Tamam.
Oyunu kaybedelim.
Boşu kes ver Kaan'a oyu.
Söylüyorum.
Tamam. A**ına kodumu sanki 50 saniye daha tartışsan oyun değişecekmiş gibi neyi konuşuyorsun?
Tak kaybettim. Gerizekalı.
Bas işte ya.
Kolaydı.
Aa kolaydı. Al oğlum ben değilim 2 saattir uğraşıyorum.
Kaan ben sana bir şey diyeyim mi? Siz o benim rage attığım round siz adminin içindeyken 3 kişi admindeydiniz. Siz dışarı çıktınız. Emir 2 saniye sonra arkanızdan çıktı. Sen Emir kayboldu diye info verdin. Adam arkanızdan çıktı. Senin infolara ben bundan sonra güvenmeyeceğim.
Benim infolar niye?
Sana soru da sormayacağım <laughs> Ramazan.
Oğlum.
Kaan mı dedim ben gene?
Hangi dedin abi?
Tamam Ramazan o. Sen çevir onu.
Gel oyna sen oynamıyorsun.
Ben Kaan diyorsam Ramazan'dır o.
Oğlum başlat.
Ama abi cidden insan strese sokuyor biliyor musun?
Öyle.
Şey 5 kişi 6 kişi var tek imposter var hepsini teker teker.
Ya oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Bak az önce birbirinizle Kaan'la şey Limbirhay Salim birbiriyle tartışırken biri iftira diyor, öteki iftira kavramıyla suçlama kavramının farkını falan konuşuyor. Oğlum ben canlıyken beni elektriği kesti artık falan diye atıyordunuz oğlum, size ne oluyor ben ölünce? Başlat.
Dur bir dakika, kolumu
Abi bak sen ölünce bizim kavramlar birbirine giriyor abi.
Ya ya abi var ya, sen orada karşıma çıkmasaydın ben seni kesmeyecektim. Başkası gelecekti. Ben onu kesecektim. Diyecektim ki hep elektrik kesildiğinde şey öldürüyor diyecektim. Seni astıracaktım orada. <laughs> Sen geldin ya.
Kardeşim başlat, biz bu muhabbetleri kanka oyun içinde de yapabiliyoruz hani.
Koluma bakıyorum.
<clears throat> Go go başlat.
Kolum acıyordur.
Yaz.
Kolun acı oğlum.
Kolunla ne alakası var oğlum?
Orada hangi kolun?
Dur ya.
Hangi kolun? Sol elinde başlatabiliyorsun yani.
Oğlum bir tane tuşa bas.
Bir kolunla mı acıyor? İki kolunla mı kullanamıyorsun?
Abi ben şu an yatarak oynuyorum ya.